Herkese selam arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son canlı yayında yeni bir destansı çıkmıştı. Pam gelmişti arkadaşlar. Daha hiç oynamadık. Gördüğünüz gibi sıfır kilometre sıfır kupada. Bugün Pam günü yapıyoruz. Yeni gelen karakterimiz için de bir video yapacağız tabii ki. Takımlı maçlarda oynayacağız. Bakalım bugün ne açık? Boş alan var Elmas Kapmaca'da. Elmas Kapmaca ile bir gelelim bakalım. Karaktere alışabilecek miyiz? Oynayabilecek miyiz? Bizim tarzımızda mı görelim. Evet. Geldik geldik bakalım. İlk killimizi aldık. İlk killimizi Poco ile aldık. Poco'ya nasipmiş. Şurada kim var lan? Çalıya birisi girdi. Heh. Bak Rosa var orada, Rosa. Bu arada şeyine bakmadım ha. Ultisi multisi ne işe yarıyor bakmadım. Şu Rosa'ya bir sallayamadık mı bir şeyler ya orada? Tamam, o çalıda kurtulmuş oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Bak nerelere atıyor ya. Neyse, bazen bende de oluyor biliyorsunuz. Oto atak kurbanı olabiliyoruz. Rosa güle güle. Bu ultisine e, bakmadım dedim ama canımızı yükseltiyor herhalde. Aynen. Ekstradan can veriyor. Yanlış biliyorsam gençler, e, Pam'le ilk maçımızı yapıyoruz. O yüzden mazur görün eğer yanlış yanlışlık varsa. Şurada ısrarla duracaksın değil mi yani? Israrla burada duracaksın. Bizimkiler de taciz etmiyor, farkında mısınız? Şurada birisi daha var sanki. Gitti mi? Tamam, bunlar zaten geri kaldı. on bir sıfır oldu gençlik. Son beş saniye, altı saniye. Muhtemelen şu anda sıfır kupalı bir karakterle girdiğim için karşıdaki adamlar da sıfır kupalı falan olabilir. Yıldız oyuncu olmuşuz. Aynen, herkes sıfır kupa arkadaşlar. Herkes yani ya yayını, oyunu yeni indirmiş. Bak sıfır kupalı Barley falan var. Aynen. Şu anda bayağı böyle çömezlerle beraber oynuyoruz. Hemen ikinci kez girdim. Böyle olması daha güzel oluyor. Çünkü yeni karakterlerde alışmak üzere, yani böyle alışmak için oynadığımız karakterlerde karşımızda böyle sekiz yüz bin kupalı falan adamlar gelmesi, gelmemesi bizim için daha iyi. Onlar da alışıyor, biz de alışıyoruz falan. Evet. Solda bir Shelly var. Ya da vardı mı diyeceğiz acaba Shelly'ye? Aynen gitti, tamam. Güzel. Şuraya sanki birisi girdi. Şu ortaya gene biz bir heal'ımızı atalım. Burada birisi mi var ya? Yok. Tamam. Buralarda kimse yok. Sol tarafı çok kilitlendik. Olayları kaçırdık. Oğlum olayı yanlış anladınız lan siz ha. Aynen. Geri gitmeyeceksiniz. İleri gelmeniz lazım. Şöyle oraya niye sıkışıyorsunuz anlamıyorum ya. Boş boşuna. Oraya sıkışmak gel beni öldür demek yani, değil mi? Bence.
Bu sefer ben öldüm. Ben öldüm. Kendimi iki adamın arasında sıkıştırmayı başardım. yedi bir. Çok basit maçlar oluyor arkadaşlar ama olsun. Pam'e alışıyoruz. sekiz bir oldu. Oğlum karşı taraf çok pas- pasif oynuyor ya. Harbiden çok pasif oynuyorlar yani. Botlara karşı oynuyor gibi hissediyorum kendimi şu anda. Şimdi sıfır karakter, e, sıfır kupa olmak var, sıfır kupa olmak var. Mesela benim karakterim sıfır kupa ama ben sonuçta oyunu biliyorum. Hani öyle karakterler de gelebilir karşımıza, belli değil şimdi. on bir sıfır maçı aldık arkadaşlar. Yıldız oyuncuyu da kaptık, yine devam ediyoruz. Evet, tekrardan geldik gençlik. Bakalım bu sefer ne olacak? Birazcık daha böyle zorlayan bir takım gelsin ya. Yani şu anda yenilesin falan bile gelmiş olabilir, biliyor musunuz? En azından şöyle güzel bir maç olsun ya. Yani deminki e, ilk iki maçımız çok, yani aldık ama çok aşırı basitti ya. Arkadaşlar. Evet, şurada Bull var. Saklanan bir Bull var. Tamam, gitti. Shelly, ne haber? Shelly görüşemiyoruz. Şuraya ulti atalım gene. Oo, oh, oh, Jesse'nin kulesine öleceğiz. Aynen. Jesse'nin kulesinden çok fazla hasar yedik ya. Bull da geldi, fırsatçılığını konuşturdu. beş sıfır arkadaşlar şu anda. Şunu bir alayım şuradan. Arada kaynayan olmasın. Destek ateşi atalım bizim şeye, Barley'e. Tamam, sen de gittin. dokuz sıfır gençlik. Hatta on sıfır oldu. Geri sayım başladı. Bull'dan bir atak geldi ama çok geç ya. Oyunun başlarında böyle agresif oynaması gerekiyordu bence Bull'un. Tamam, Shelly'yi de harcadık. Shelly'yi de harcadık. Güzel. Ve bir win daha geldi arkadaşlar. on üç sıfır. Evet, bir kez daha girdik. Yine Shelly var. Bull var karşıda. Shelly gösteriyor, geri kaçıyor. Gösteriyor, geri kaçıyor. Şu ortaya gene bir atalım biz şeyi. Ne oluyor lan? Senin varsa bizim de var yani. Emoji, bir de bu, bir de bu şey çıktı. Moda çıktı başımıza şimdi. Emoji şeyleri. Üzgün surat. Bunlar şimdi TikTok videolarında falan da bayağı kullanılır ha. Ulan millete yoklamaktan sağa sola şey canımızı toparlayamadık. Şurada bir iki dakika duralım, canımız toparlansın. Vurmayalım bir sağa sola.
Onu alırsın ya. Ama gerçi Shelly'nin de bayağı hasarı var yani o, o kadar menzilden. Tamam. Aha ben gittim, ben gittim. Bu sefer gittim, bu sefer gittim. Arada kaldım. dört enerjim var. Aa, ulan hakikaten çok salaksınız be. Çok salak oynuyorsunuz yani. Bu, bu bir gerçek. Shelly'nin ultisine bak mesela. Evet, on sıfır oldu arkadaşlar. on sıfır oldu. Yani gerçekten çok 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 easy maçlar çıkartıyoruz. Mesela Shelly'nin yakından alması lazımdı falan ama arkadaşlar dediğim gibi düşük kupada yeni karakter denediğimiz için böyle şeyler olabiliyor. Pam'le bir kere de kuşatma girelim diyorum. Bakalım orada nasıl olacak. Pam fena değil ama e, bence kendi fikrim kuş, e, tek ma-, tekli modlarda bence olmaz gibi geliyor bana. Bilemedim yani. Denemek lazım. Bir de öyle bir video yaparız ama şimdilik şu anki fikrim bence olmaz. Bana öyle geliyor. Evet, şu ikiyi hemen şuradan e, atalım içeriye. Şuraya bir destek atışı. Bir destek atışı. Şöyle ortaya da bir ultimizi gönderelim. Tamam, güzel. Şimdilik sıkıntı yok. üç seviyelik bir kuşatma robotu da çıktı. Bak bak. Orada neler yapıyor bak. Hiç alakasız alakasız. Tamam. seksen yedi. Robotun daha canı var. Tamam, biz burada bunları oyalayalım. Yani zaten bir şey yapmıyorlar da. Yalandan oyalayalım. <laughs> Evet. Düşük elolarda LoL'de, League of Legends'da elo denir buna. Yani düşük kupalarda diyeyim. Bayağı bir şey. Çok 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 fazla easy maçlar çıkıyormuş demek ki arkadaşlar. Mantıken öyle zaten ama işte oyunu demek ki hep böyle yeni yükleyen kişiler falan denk geldi bize yani. Mesela biz de şu an düşük kupadayız bu karakterle ama yani bu kadar böyle ezik oynamak, oyunu daha bil-, hiç bilmeyen insanlar bunlar muhtemelen. Genç kardeşlerimiz. Evet, bu sefer gidelim yıkalım ya biz burayı. Kuşatma robotu kaç seviye geldi bu arada bakmadım. yedi seviye. Tamam. Tamam, yıktık yıktık yüzde on. Oh oh, çok hızlı indi zaten ve bu maçta geldi gençler. Evet arkadaşlar, Pam geldi dediğimiz gibi bugünü Pam günü ilan ettik. Takımlı modlarda maçlar yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha farklı videolarla ve farklı içeriklerle yine karşınızda olacağım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.